Ana başlığımız dar alanlara tig kaynağında nasıl gireriz? Nozülü oraya nasıl sokarız? Gaz korumasını nasıl veririz?
Evet.
Tungsten elektrodu oraya nasıl ulaştırırız?
Evet, doğrudur. Bu normal standart kullanılan bir nozul. Bu buraya girmiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu bir xenon far olarak düşünün. Net karşıya gazı nüfus ettiriyor. Gene buraya bu fincanlarla nüfus ettiremezsiniz. Eğer bu fincanla bu kadar çıkartırsanız ucunu, bizim amacımız en ufak nozul ile girilmeyecek yere nasıl girebilirsiniz? Biz onu anlatmaya çalıştık.
Bunu, bunun felsefesini anlatmak.
Evet. Merhabalar. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.
Merhabalar, kolay gelsin. Şimdi daha önce yaptığımız, gösterdiğimiz bir uygulamanın üstünden geçeceğiz. Daha detaylı bilgi vereceğiz.
Evet.
Ee, dar alanlara tig kaynağı yaparken neler yapmalıyız? Konu bu İsa Usta. Kısa bir videoda paylaşmıştık. Bunun üzerine bazı muhalif yorumlar da geldi.
Evet.
Normaldir. Hepimizin farklı tecrübeleri var, farklı uygulamaları var. Ana başlığımız dar alanlara tig kaynağında nasıl gireriz? Nozülü oraya nasıl sokarız? Gaz korumasını nasıl veririz?
Evet.
Tungsten elektrodu oraya nasıl ulaştırırız?
Evet, doğrudur.
Ana konumuz bu. Bize nasıl bir parça hazırladın? Nasıl çözüm yöntemleri göstereceksin? Bir öyle bir kısaca bahsedebilir misin?
İşi zorlaştırmak için bir milimetre malzeme hazırladım. Yani şöyle bir milimetre karbon çelik hazırladım. Bunu daha önceki muhalif arkadaşlarımın bahsettiği gibi işte biz e, buna ufak nozul kullanırız. İşte ufak e, fincan kullanırız. Ben o alana girerim dediği için, yani bunu daha iyi net anlatabilmek için fincan genişliğinde ağzı açık bir şekilde, yani elimizde beşlik fincan var. Beşlik fincanın iç mesafesi kadar genişliğinde bu alanı dar bırakacağım. Hı hı. Sonrasında puntalayacağım. Bu şekil sabit tutup süzgeçli fincan ya da cam nozul diye bahsettiğimiz nozulları kullanarak kaynak yapacağım. Neden bunlarla kaynak yapacağım? Bu tarz fincanlarla biz daha önceki videolarımızda göstermiştik. Hatta şimdi ekranın köşesinde gözüküyor. Gaz çıkışı, yani ağzından gazın nasıl nüfus ettiğini görebilmeniz için video hazırlamıştık. Onu izlerseniz daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Bu tarz fincanlarda süzgeç, yani tel, tel süzgeçler olmadığı için gaz dağılarak gidiyor. Yani siz bunun iğneyi en fazla bir santim çıkartabilirsiniz bunda. En küçük nozul da dahil olmak üzere. Yani en fazla on milimetre, on beş milimetre çıkartın. Daha fazla çıkartamazsınız. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi daha uzun, daha dar yere girebilmek için Süzgeçli fincan dediğimiz içinde süzgeç olan modelleri kullan, kullanırsanız o alana ulaşabilirsiniz ve net bir kaynak yapabilirsiniz. İğnenizin yanmadığını görürsünüz. Ben, biz bunu anlatmak istemiştik bir önceki videoda. Fakat tabii e, tam anlayamayan arkadaşlar olmuş. O yüzden daha net bir şekilde anlatacağız.
Tamam İsa Usta. Şimdi önce istersen bir puntala. Kameraya da yakın çekimi alalım.
Tabii ki de.
Diğer nozullerle hangileriyle oluyor olmuyor onu da bize yakın çekimde bir göster. Hani kaynak yapmadan oraya nasıl girmediğini.
Evet.
Sonra direkt kaynakta işin olurunu göster bize. İstersen puntalayıp bir yakın çekimi alalım kamerayı.
Tabii ki de. Bu standart beş numara dediğimiz nozul fincan. Süzgeçsiz fincan bu. Bu normal standart her yerde bulabilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki işte biz diyor daha uzun bir nozulla girebiliriz o alana diyor. Şimdi bu normal standart kullanılan bir nozul. Bu L modeli dediğimiz uzun model nozul. Fakat ikisi de buraya girmiyor. Gördüğünüz gibi. Bu tarz nozullarda iğnenizi en fazla on milimetre on beş milimetre belki çıkartabilirsiniz. Böyle bir şansınız yok çünkü gaz bu fincanlarda dağılarak gider. Fakat bu tarz süzgeçli fincan dediğimiz fincanlarda, nozullarda gaz direkt homojen bir şekilde, xenon farlar nasıldır mesela? Eski farlar sarıdır, belli olmaz. Fakat xenon farlar jilet gibi böyle önünüzü gösterir. Aynı onun gibi düşünün. Bunu bir xenon far olarak düşünün. Net karşıya gazı nüfuz ettiriyor. Bu fincanlarla o işi yapamazsınız. Diyeceksiniz ki şimdi evet biz bunu bununla yapamıyoruz. Tamam, bunun ağzı büyük. Bunun ağzı büyük. Biz buraya işte gazı nüfus ettire, ettirmek için bunu kullanmadan bu tarz ağzı geniş filtresiz fincanla da biz yapabiliriz diyeceksiniz. Bununla da yapamazsınız. Olmaz. Bu işi düzgün gazı nüfus ettirecek, dümdüz, homojen bir şekilde kaynağın içine nüfus ettirecek bir malzeme arıyorsanız bu tarz süzgeçli fincan kullanmak zorundasınız. Gazın direkt homojen bir şekilde su gibi olduğu yere gitmesi lazım, dümdüz. Fakat bunlar da gitmiyor. Bunlar da bu, bu fincanlarda, bu nozullarda gaz böyle yalpa yalpa gidiyor. Yalpaya siz istediğiniz kadar gazı açın. İsterseniz sonuna kadar dayayın. Gene buraya bu fincanlarla nüfus ettiremezsiniz. Eğer bu fincanla bu kadar çıkartırsanız ucunu, muhtemelen bu iğne şuralardan falan artık kavrulup yanmaya başlayacaktır ve malzemenin buralarına ark yapmaya başlayacaktır ve malzemenin buralarını yırtacaktır. Fakat bu tarz süzgeçli fincan kullanırsanız En dip içine kadar kaynak yapabilirsiniz ve bu malzemeye zarar vermez. O yüzden ben bir milimetre malzeme seçtim.
İğnenin ucunu da atmosferden korumak zorundayız.
Evet.
Eğer ki süzgeçsiz bir nozül kullanırsanız iğnenin ucu atmosfere maruz kalacak. Gözenek bu çıkacak, ark banyosu kontrolsüz bir şekilde dalgalanacak. İğnenin ucu atmosfere maruz kaldığı için çok çabuk aşınacak. Hep söylüyoruz, gazın tek görevi atmosferin etkilerinden korumak değil, aynı zamanda ark enerjisini homojen bir şekilde ana metale aktarmaktır. Koruyucu gaz olmazsa ark enerjisi homojen bir şekilde metale, ana metale aktarılmaz. Aynen İsa Usta'nın dediği gibi arkta düzensizlikler, sıçramalar, atlamalar meydana gelir.
Evet, zaten bir kere kaynak yapacağım. Bu yine çöp olacak.
Hem teori hem pratik birbiriyle yüzde yüz örtüşüyor.
Çünkü evet, doğrudur.
Peki İsa Usta, şimdi bir de bu gösterdiğin oluru olan yöntemlerle bir kaynağını görelim istersen.
Evet. Evet arkadaşlar. Süzgeçli fincanımı taktım. İğnemi yaklaşık bu malzemenin içine girecek şekilde şu an kurtarıyor. Şu şekil kurtarıyor. Yaklaşık kırk milimetre çıkardım gördüğünüz gibi. Gaz akışım normalde kullandığım nozula göre değişkenlik gösterdiği için bu nozulda çok dar bir alana verebilmek için normal gaz debisini iki katına çıkardım. Neden derseniz çünkü zaten fincanı nozulu kapı koyduğumuzda gördüğünüz gibi kenarlardan gaz boşa gidiyor neredeyse. Çok az bir yerden nüfus etmesi lazım. O yüzden olabildiğince gaz akışını arttırmaya karar verdim.
Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yani siz yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk arttırabilirsiniz. E, yapacağınız kaynak dikişinin, e, ana malzemelerin açısına göre, darlığına göre en az yüzde elli arttırın. Böyle dar bir parçaya kaynak yapıyorsanız yüzde yüze kadar artış göstere, göstertebilirsiniz gazınıza. Normalde biz burada sekiz litre bölü dakikalar falan uygundu. Çok dar bir alan olduğu için on altı litre bölü dakikaya çıkardık. kırk beş derece gibi genişliği daha az, darlığı daha az bir yapı olsaydı yüzde elli arttırıp on ikilerde tutardık. Ama en az yüzde elli arttırın gazınızı böyle dar uygulamalarda. İsa Usta şeyden de bahsedelim. Buraya tel yatırmışsın.
Evet.
Şimdi tabii bu kadar dar bir alana bir gösterebilirsen.
Tabii ki de.
Bu kadar dar bir alana birleştirme yaptığınızda burada hiçbir şekilde tel beslemek mümkün değil.
Neden derseniz ark banyosunun içine girdiği anda tel zaten ne sağa gidiyor, ne sola gidiyor, ne yukarı gidiyor. Yani aşağıda ittiremiyorsunuz çünkü alan çok dar. Yani şöyle düşünün.
Bunun böyle sıkıldığını, kaynak yapıldığını düşünün. Bu teli iktiremezsiniz. Bu gitmez bu tel.
Normalde tel yatırmak çok istediğimiz bir uygulama değildir ama burada ekstra bir uygulamadan bahsediyoruz. E, tel birleştirme, besleme olmadan da birleşecek bir yapı değil orası. Dolayısıyla bu tarz uygulamalarda, ekstra uygulamalarda bu zaten yöntemin dışında bir uygulamadır. Bunu size söyleyelim. Mecbur kalınan durumlarda bu yöntem uygulanır. Yoksa bu kadar dar alana zaten kaynak yapılmaz. Kaynak tekniği açısından çok doğru bir uygulama yok burada. Ama mecbur kaldığımız takdirde bu şekilde İsa Usta'nın gösterdiği gibi teli uzatarak, e, tungsten elektrodu uzatarak, teli de buraya yatırarak işinizi çözebilirsiniz diye hatırlatalım. Evet, İsa Usta eline sağlık.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Şimdi biz üstüne konuşurken arkada yakın çekimde görüntüleri dönecek parçanın. Şimdi tabii biz burada işin felsefesini anlattık.
Evet.
Ya bu parçanın açıklığı, darlığı değişken olabilir. Şimdi biz burada açıyı çok dar tuttuk ekranda gördüğünüz gibi. Dolayısıyla yaptığımız kaynak en köke kadar inmiyor. Zaten kaynak tekniğine göre en doğru kaynağı yapmayı göstermiyoruz size. Bu kadar dar olan bir yere zaten köke kadar inip kaynak yapılmak çok zor. Ha bunu bir onda iki tungst bir tane şey bulursunuz. Tungsten elektrot bulursunuz. sıfır onda altı bir tane tel bulursunuz. Oraya girip deneyebilirsiniz ama bu kadar ince malzemede yırtılmalar olur. Delinmeler olur. İlla ki sağa sola deldir, de, değdirirsiniz. Buradaki felsefemiz bu kadar dar bir açıda birleştirmeyle karşılaştığınızda en olabilecek en dibe kadar inip bu iki parçayı birbirine nasıl tuttururuz? Tabii ki de bunun kaynak tekniği açısından işte bakın artık bunda çelik konstrüksiyon yapılır, bu yük taşır falan gibi bir şey söylemek mümkün değil. Zaten köke kadar inilmeyen bir birleştirme.
Bizim amacımız en ufak nozul ile girilmeyecek yere nasıl girebilirsiniz?
Aynen.
Nasıl kaynak yapabilirsiniz? Biz onu anlatmaya çalıştık.
Bunun, bunun felsefesini anlatmak.
Evet.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
Eyvallah abi. Teşekkürler.
En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.